Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. Fanları tarafından yapılan bu paylaşımları ben de kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.